Merhaba arkadaşlar. on Ocak İzmir tahmin ve yorumlarımı veriyorum. Bugün koşuda, üçüncü koşuda sekiz nolu Fısıltı Kaya. Bu atı sürprize tutuyorum. dört yüz metre sıfır yirmi yedi, sekiz yüz metre sıfır elli beş altmış. Güzel bir galop yapmış. Yani ikililerde, tabelalarda değerlendirebilirsiniz. Ben altılı çıtama da yazdım. Dördüncü koşuda bir nolu Barın Bey'i. Bunu banko tutuyorum. Gerçi çok yerde birinci at ama her zaman söylüyorum. Favori, yani önemli olan tek atmak. Adam yüzde yetmiş ganyan at, şey, orandaki atı yıkıyor. Her zaman söylüyorum, yirmi defada iki defa üç defa yıkılıyor, on yedi defa geliyorlar. Bunu banko veriyorum. bir otuz dört elli sekiz güzel bir derecesi var. Beşinci koşuda beş nolu Canefe. Bu atı sürprizde tutuyorum. Güzel bir galobu var, hem kısa hem uzun. dört yüz metre sıfır yirmi dört yirmi, bin metre bir sıfır bir elli, bin iki yüzü bir on beş. Çok güzel bir galop yapmış. Altıncı koşuda Hasan Dağı. Bu atı banko tutuyorum. dört yüz metre sıfır yirmi dört otuz, altı yüz metre sıfır otuz yedi otuz galobu. Bir de bir on dört seksen üç derecesi var. Yedinci koşuda sürpriz bir atım var. beş nolu Atom Ayşe. iki on yedi sıfır yedi bir derece yapmış. Yani bu atı değerlendirin. <clears throat> Çok güzel bir gelirse tatlı bir ve güzel bir sürpriz olur. Ben bu atı e, altılı çıtamda ve dörtlümde yazdım. Virgüllü ikili tahminlerim. Üçüncü koşu beş sekiz on. Yedinci koşu bir beş sekiz. Altılı çıtam ise on favori, gerçi her yerde favori. Arkasına sekiz dört üç. Ee, ikinci ayak da sekiz iki beş on. Arkasına bir altı. Ben sekizi tutuyorum zaten. Bir tek Barın Bey. Dördüncü ayak iki dört beş. Bu Canefe'ye yazıyorum. beş numara Hasan Dağı Banko. iki bankom var bugün. Son ayakta ise beş sekiz on. E, arkası iki bir üç altı. Dörtlü tahminlerim. Birinci ayak. E, burada tabii ki e, paraya gittik. E, yıkıyorum bir favorimi. Birinci ayak bir sekiz yedi üç beş iki dört beş beş tek. Son ayak beş sekiz on iki bir üç altı on iki. Herkese bol şans diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bu oyunu kesenize göre oynayın. Borç alıp borç ödemeye çalışmayın. Bu bir temaşa oyunudur. Temaşa ederek, zevk alarak oynayın. Herkese bol şans.